Çizmeli kedi. Son dilek. Bugün burada semtili çizmeli kediye elveda diyoruz. Her efsanenin çizmeli kedi son bir canın kaldı. Bir sonu var. Demek ki olmalısın. <gülüyor> <gülüyor> oh, kedi abiler, kedi ablalar. Yine arkadaşınız? <laughs> Şehit masallarından yeni bir hikaye. Korkusuz bir kahraman olmalıydım. Bir efsane. Bu bir insan tuvaleti Pickles. Seninki de şurada. Ve kedilik onurumun öldüğü yer. The coming and they don't stop coming. Çizmeli kedi. Hadi konuşalım. <laughs> No hablo inglés. ¿Hablas español? Yo también. ¿Y dónde eres? ¿Te gusta las siestas? Çok komiksin. Aa, Peki, hikayen ne? Benim hikayem. Şu an neye bakıyoruz? Tam dokuz canım var. İzle! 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 Kedi, sence de fırın çok ısınmadı mı? Bu benim son canım. Olamaz tek dilek efsanesi o yıldızda gizliymiş. Kiti yumuşak pati bana yardım et. Kudretli çizmeli kedi benden yardım mı istiyor? Düşünüyorum da. Kiti lütfen. <laughs> o dilekle canlarımı geri alırım. Tamam tamam kokarca surat seni yalvartmayacağım. Ama önce... Hey Aaron. Ne yaptığımın farkındayım. Komik bir şey mi var? Şş, 2023'te. Herkes direkt yıldızının peşinde. Şu dileğin bir olsun. Hepimiz için her şey çok güzel olacak. <laughs> Sen bu ödülü biraz zor kazanırsın. Çizmeli kedi. Altın kız. Ayılar. Her macerayı. Pekala, şu işi halledelim. <laughs> Son maceran gibi yaşa. Ya de canım yok artık bir hiç. Yaşamı özel kılan şey tekrar yaşanamaz olmasıdır. Koşun aslanlar. Hey, abartmayalım. <laughs> Eğlencemi katmen oh. Ben çizmelik edeyim. Dreamworks. Çizmeli Kedi, Son Dilek. Dilek Yıldızı, Kara Orman'da. Aynı anda girelim. Hazır mıyız? Bir, iki, yolla köpeği. Dön, ne? Köpek! Hayatta mısın? Gidelim, görelim. Dur. Yakında sinemalarda.